Merhaba, bugün size yeni okuyup bayıldığım bir kitaptan bahsedeceğim. Kayıp Kitabevi. Kayıp Kitabevi, kitaplar hakkında bir kitap. Zaten isminden de belli. Ama beklentimin çok ötesindeydi. Önce konusundan bahsetmek istiyorum. 3 ana karakterimiz var aslında. Ve bu 3 ana karakterde hayatları boyunca başkalarının hayatında yan karakter olarak bulunmuşlar. Ama hepsinin hayatını değiştiren bir şey var. O da kitaplar. İlk karakterimiz Opalin. Opalin? Opalin. Evet. Opalin küçüklüğünden beri kitaplarla iç içe büyümüş biri. Babası dolayısıyla. Ve babası öldükten sonra abisiyle kalıyor. Opalin 1920'lerde falan yaşıyor bu arada. Ve babası ölünce abisi onu zorla evlendirmek istiyor. Ama o evlenmek istemiyor. Böyle olunca da evden kaçıyor. Abisi onu tekrar buluyor derken bir kitap evinde çalışmaya başlıyor. Kaçtığı yerde Dublin bu arada. Dublin diye mi okunuyor? Hiçbir fikrim yok. Okunuşlar hakkında en ufak fikrim yok. Dublin'de dediğim gibi bir kitap evinde çalışmaya başlıyor ama abisi orada da buluyor. Başka bir yere gidiyor. Derken Emily Bronte ile ilgili bir şey buluyor ve bu ilerleyişte nadir kitapları toplayan biri oluyor. Tabii hayat onu çok başka yerlere götürüyor. Çok farklı şeyler oluyor ama bunu okuyup görmenizi daha çok isterim. O yüzden diğer karakterimize geçiyoruz. Diğer karakterimiz de Henry. Henry de Opaline gibi bu nadir kitapları buluyor, satıyor. Bir üniversitede bir tez yazıyor. Ve tezi onu Opaline'in izlerini takip etmeye götürüyor. Çünkü Opaline ve Henry de bu var mı yok mu onu aramaya çalışıyor derken olup olmadığı belli olmayan kayıp bir kitap evine rastlıyor. Bu kitap evinin olup olmadığı hakkında çok fazla fikir var. Bazıları gördüğünü söylüyor veya tamamen olmadığını düşünüyorlar. Ve ayakları onu bizim diğer bir ana karakterimiz Marta'nın yanına götürüyor. Marta da ona şiddet uygulayan kocasından kaçmak için yine Dublin'e gidiyor ve bir evde bir kadının yanında hizmetçi, tam zamanlı hizmetçi olarak kalmaya başlıyor. Ve Henry'nin aradığı kitap evi tam olarak Marta'nın hizmetçi olarak yaşadığı yerin konumunu gösteriyor. Ama orada bir kitap evi yok. Marta bu arada bodrum katında falan yaşıyor, hizmetçi odası çünkü. Ve bodrumunda duvarlar deliniyor ve oradan böyle ağaç tarzı şeyler çıkmaya başlıyor. Kapağı da zaten çok hatırlatan bir şekilde. Tabii bu bir spoiler değil çünkü kitap eviyle hem alakası var hem de alakası yok oranın. Ve Henry bir gün orayı incelerken Marta ile tanışıyor. Marta başta onun bir sapık olduğunu düşünüyor çünkü penceresinde içeriği gözetleyen biri. Bu sıralarda da Marta yıllardır aklına cümleler geliyor ve bu cümleleri sırtına dövme olarak yaptırıyor küçük küçük bir şekilde. Bu dövme ne? Oradan ne yazıyor? Bu kimin hikayesi? Derken Henry ve Marta'nın arasında aşksal bir şeyler olması sonucuyla Opaline'le alakalı şeyleri birlikte araştırmaya başlıyorlar. Geçmişle şu an birbirine girmiş durumda. Çünkü çok bağlantılı şeyler alıyor. Bu iki kadının hayatında hep bir erkeklerden gelen çok büyük zararlar oluyor. Birazcık da feminist bir roman diyebiliriz. Çünkü bu baş kaldırı aslında. Henry de yani görüp görebileceğimiz En mükemmel karakter değil ama en toksik maskülen olmayan erkeklerden biri. Henry'nin de babası ona çok büyük problemlere yol açıyor. Çünkü babası alkolik ve Henry'yi dövüyor muydu? Sanırım dövüyordu veya sadece zorbalıyordu. Bilmiyorum ama zorbalaması nedeni de şey, erkek ol, maç ol, böyle erkek mi olur şeklinde küçüklüğünden beri o da onu zorbalıyor. Hani bu üç karakterimiz de aslında erkeklerin kurbanı. Ve onları bir araya getiren şey kitaplar. Gerçekten kitaplarla ilgili kitaplara o kadar aşığım ki. Bu kitap fazlasıyla akıcıydı. Hani bu kadar akıcı olmamalısın sen bir kitap olarak. Ve içinde başka yazarlar hakkında yeni bilgiler öğreniyorum. Yeni kitaplar keşfediyorum. Özellikle eski zamanın edebiyatına dair çok da tanıdık olduğum şeyler olunca daha bir ilgimi çekti. Bronte var, Virginia Woolf var. Hatta Hemingway de bir karakter olarak karşımıza çıkıyor Opalin'le olan bağlantısından dolayı. Ya bilmiyorum. Bu kitaba dair her şey çok güzeldi. Ve plot twist de vardı. Plot twist de beni şaşırtmadı. Ama çok yerindeydi. O kadar sihirsel bir kitap ki. Okurken gerçek bir şey mi okuyoruz, fantastik bir şey mi okuyoruz asla karar veremiyorum. İkisinin çok arasında kalmış ve bunlar bana çok hayattan karakterler olduklarını hissettirdi üçünün de. Normalde kitaplarda üç kişinin bakış açısını ayrı ayrı okumaya alışkın değilim. Çoğumuz da değilizdir diye düşünüyorum. Ama bu kitap bunun dengesini çok iyi kurmuştu. Bir yandan sürekli merakta tutuyor. Bir yandan çok güzel cümleler, çok güzel betimlemeler var. Gerçekten edebi zevk alarak okuduğum bir kitaptı ki zaten bu kitaptan beklentim de oydu. Reading Slump'ta olan birinin kitaplara olan aşkını tekrar harmanlayıp onu Reading Slump'tan çıkarabilecek bir kitaptı. Ve yani gerçekten bilmiyorum, bu kitaba dair söylemek istediğim çok fazla şey var. Çünkü bayıldım. Bayıldım. Ben uzun zamandır bu kadar rahat bir şekilde bir kitaba tam puan, yani 5 puan vermemiştim. Ayrıca tasarımı falan da çok güzel. Şimdi bunu okuyacağım size. Kitapların çekici yanı bu. İki kapağın arasındaki hikayelerden ibaret değiller. Nereden geldiklerinin, kimlerin eline geçtiklerinin de ayrı ayrı hikayeleri var. Bir kitap içeriğinin nakil aracı olmaktan çok öte bir şeydir. O kadar doğru ki. O kadar doğru ki. Gerçekten tasarımı da ayrı bir güzeldi ve hikayeyle çok uyumluydu. 400 sayfa ama hiç 400 sayfa hissettirmedi. Hiç hem de. Şimdi arkasını okuyorum size. Bunu sanırım başta yapmalıydım. Ama konusunu kendim anlatmayı seçtim. Fark etmez. Dublin'in, Dublin diye mi okunuyor bilmiyorum. Ama öyle okuyacağım. Dublin'in sessiz sokaklarından birinde kayıp bir kitabevi bulunmayı bekliyor. Opaline, Martha ve Henry çok uzun zamandır kendi hikayelerinin yan karakterleri olmuşlardı. Tam da söylediğim gibi.
Ancak ortadan kaybolan bir kitap evinin sihri, her şeyden habersiz bu üç yabancının kendi hikayelerinde en az çok sevdikleri kitapların sayfalarında okudukları kadar sıra dışı olduğunu keşfetmelerini sağlayacaktı. Bu kitaptaki bir diğer şey de çok uzun cümleleri olması ama bu çok iyiydi bu arada. Rafların sırrını çözdükçe kendilerini hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı bir harikalar diyarında bulacaklardı. Bu son cümleye çok katılmıyorum. Harikalar Diyarı kitaplarsa evet katılıyorum ama onun dışında hani Alice Harikalar Diyarı gibi yeni bir dünyaya açılan bir kapı beklemeyin. Eğer kitapları seviyorsanız ki sevmiyorsanız neden bunu izleyesiniz? Ve hem gerçek hem biraz sihirsel bir şey okuyup şu an gerçek bir şey mi okuyorum yoksa bu bir fantazi diye düşünmek istiyorsanız ve çok katmanlı karakterler seviyorsanız bu kitap tam olarak size göre. Şimdi postitlediğim birkaç alıntı okuyacağım size. Bu arada girişinde de tüm kitap sevdalılarına yazıyor. Çok ben bir kitaptı ya. Gerçekten çok ben bir kitaptı ve ben bayıldım. Eski kitaplara kulak verirsen sana sırlarını fısıldadıklarını duyabilirsin demişti bir keresinde. Kimse kimseyi kurtarmaya gelmeyecekti. İnsanlar birdenbire değişmezdi. Üzgün olduklarını söyleyip sana nazik davranmaya başlamazlardı. İnsanlar kırgındı, yaralıydı ve bunun acısını güçlerinin yettiği kişiden çıkarırlardı. Kendimi kurtarmak zorundaydım. Bu Marta'nın bir cümlesi. Asıl soru şuydu. Kitap evinin kaybolmasına neden olan şey neydi ve onu nasıl geri getirebilirdim? Bu da Henry'nin. Bakalım, o kadar çok yer postitlemişim ki seçmek çok zor oluyor şu an. Bir kazanan yoktu. Sadece kırık hayatların parçalarını toplayan yaralı insanlar vardı. Evet, bu kitap tam olarak da böyleydi. Öte yandan sinirli bir kadın ancak akli dengesini yitirmiş olabilirdi. Dişiler onlar için bilinmezdi. İncelenebilen ama bir türlü anlaşılamayan tuhaf, antika şeyler. Kontrol edilmesi gereken baş belalarıydı. Hiçbir şeyiniz olmamasına alışmışsanız başınıza talih kuşu konduğunda ne tepki vereceğinizi bilemezsiniz. Uyum göstermek idamdan farksızdır. Hayır hayatım, seni aykırı yapan yanlarını kucaklamalısın. Diğerlerinin hor gördüğü taraflarını. Hayatın en korkunç döngüsü bu. Ailelerimizden öyle gördüğümüz için çocuklarımızın kişiliklerini kabul etmemek, onları bunun için suçlamak. Kimseye bir zararın yoksa neden değişesin? İnsani tutkuların en uzun ömürlüsüyle lanetlenmiştim. Bir iz bırakma arzusuyla. Her yazarın hissettiği o arzu. Bir kararı sen verdiğin sürece onun doğru ya da yanlış olmasının bir önemi yoktu. Hayatta ancak böyle yol alabilirdin. Kayıp umutsuz bir yer değil. Orası sabrın, beklemenin mekanı. Kayıp tekrar geri dönmemek üzere gidenler manasına gelmiyor. Kayıp dünyalar arasındaki köprü, geçmişin acılarının güce dönüştüğü yer. Aa, çok güzel. Bu alıntıyı okuyamam, spoiler. Kitapların en güzel tarafı, dedi Marta. Hayal ettiğinden daha dolu dolu ve daha iyi bir hayat düşlemene yardımcı olmaları. Bu kadardı alıntılar. Spoiler içermeyen tüm alıntılarımı okudum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu kitabı okursunuz. Çünkü ben aşık oldum. Ben bu kitaba aşık oldum. Bye.